Emine, Emine be! Baban niye durmadan beni kovalıyor? Bir türlü aklım almıyor ya! Baban kazık gibi aramızda Emine. İşi gücü yok, beni gözlüyor. Seninle baş başa oturup şöyle rahat bir konuşamıyoruz. Hemen karşımıza dikiliyor. Böyle adam görmedim vallahi. Bir de başlık parası tutturmuş. Bak bak bak. Ver parayı, al Emine'yi diyor. Dini imanı para. Başlık parasını babandan borç istesem vermez. Bir insanın burnu patlıcan dolmasına benziyorsa o adamdan korkacaksın. Hiçbir işe yaramaz. Üstelik beni kıskanıyor. Bizi şimdi yan yana görse kudurmuş danaya döner. Hele elini tutsam işte böyle sıpa gibi tepinir. Yaşından da utanmıyor. Emine, elin ne güzel kız, pamuk gibi. Emine, bu ne biçim el kız? Deve tabanı gibi. Hasan emmi, sen nereden çıktın?
Yukarıdan düştüm.
Bir yerin kırılmadı ya.
Bir yerim kırılmadı ama... Şimdi senin bir yerin kırılacak işte, gel buraya!
Tutmayın beni.